Selam dostlar, ben TahirTürkGamer. Bugün sizinle birlikte FNAF 3'ün 5. gecesindeyiz. Şimdi ilk önce şundan bahsedeyim. Yani geçen videoda arkadaki fotoğrafı kaldırmayı unuttum. Tabii şu an kaldırdım. Nerede sorun yok onu kaldırmamamda ama duvarın yani şeyini bozuyor. Arka planın görüntüsünü bozuyor. Ondan dolayı kaldırdım. Şimdi yani anladınız yani arka plan çok sade ve iyi gözüküyor yani. Gerçekten arka plan gibi gözüküyor. Tamam, şu an videodayım. Şu an 4. geceyi geçtim. Hatta birinci yıldız aldık gördüğünüz gibi. Şimdi ama tabii şöyle bir şey var, siz face cam'imden görememişsiniz. Ama zaten buradan ben görüyorum onu. Artık o zaman şöyle yaparım.
Hello. This is just a reminder concerning the safe room.
Dur çabuk olayım ya. Springtrap. Abi gene nerede başlattınız bu Springtrap'i ya?
And or other property not being currently used as a backup safety location for employees only.
Hep elinin yörekesinde
Not a playroom and should not be considered a playroom.
dibimize başlatıyorsunuz hep onu.
Size and or congregate. And under no circumstance should a customer ever be taken into this room and out of the main Management has also been made aware that the spring
Burada mı? Oradaki havalandırmadan gelecek ve beni çok kötü dövecek.
room. I'd like to remind employees that this costume is not safe.
Ama hadi bakalım, hayır vardır belki.
Thank you, and remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Belki gelmeyecek. Bir dakika dur. Helal be, şimdi buraya tekrar git. Tamam. Hayır Freddy dur. Bak bak. Tamam. Şimdi çabuk bu adı yürür. Çabuk. Girdim havalandırmaya. O havalandırma sesi değil, o yürüme sesi. Şey. Ya. Yan. Çabuk. Dur. Nereden geliyor o? Buraya gel çabuk. Ben daha bir şey demiyorum. Ben daha bir şey demiyorum yani artık. Ya ben böyle bir saçmalık görmedim. Yani bak ilk önce ses yolluyorum ona. O gidiyor buradaki havalandırmaya giriyor.
Ya bak yapma. Ya yo. Ya ben... Ha, bir de audio error verdi. Harika. Tamam. Şimdi çıldırma vakti. <laughs> Ulan. Amacım Cam 12'ye ses yollamak. Ses yollarım gitmiyor. Bir önceki kameraya ses yolluyorum. Gidiyor ama tekrar bu kameraya ses yollayamıyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Artık her ses yollayınca ses error veriyor yani. Ya verme şu sesi artık, zaten sinirliyim. Nerede bu? Balon Boy senin ben... Freddy jumpscare yapacak. Abi dur bir dur. Yok dur, kapama. Nereye gitti gene? Abi ses yollarım gitmiyor ya. Geldi. Şu an çok tedirginim. Uf, çok sinirleniyorum şu an ya, yeter. Çabuk. Tamam. Sus Mangle, sus. Zaten gene yok piyasada Springtrap. Kapa lan çeneni. Halandırmaya bak. Abi video error verme ama yani ya. Şu ander video error'u verme ya.
Tamam, yok havalandırmada. Burada. Buradaydı. Ses yolla. Ses yolla, buradaydı. Buradaydı, ses yolla. Tamam. Gitme bak. Ana gitmedi. Ya ekran kararma sakın ha. Sakın bak ekran, sakın kararayım deme. Bak beni çıldırtma ekran. Saat 4 oldu bak. Başarabiliriz. Ya orayı kaçma ama ya. Sakın ya kararma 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 bak. Çıldıracağım. Kaydı durduruyorum artık, yeter. Saat 5 olunca açarım kaydı. Evet arkadaşlar, şu anda Kemon'da Springtrap. Güzel yani. Ama hızlı ol ve sesi düzelt. Neyse, ölmezsem görüşürüz. Evet, hala ölmedik ha, güzel. Ses yola. Burada değilmiş, iyi ki de yollamışım. Aa, bak ses yollarım gitmiyor mal. Allah'ım delireceğim artık ya. Ya gene mi kaybettik ya? Oh be, son anda kapattım he. Ne oldu? Geçemedin mi? Buradaymış, şuraya yolla sesi. Ne oldu, gene mi girmeye çalışıyorsun? İşte giremezsin.
Şu an kayıttayım, güzel. Biraz tedirginim ya, 5. gece çok zor ya. 6. gece geçemeyebilirim gene. Ya tek başıma oynasam geçerim de. Videoda geçemem. Gene mi geldi? Umarım bak. Şimdi gene hayır. Gene aynı havalandırmadan girmesi gerekiyor her şey yapması için. Yoksa Cam 9'a girip gitmesi gerekiyor. Cam 9'a gideceğini de ben sanmıyorum. Evet bak gene buraya girmiş. Ya ben bir şey biliyorum. Ya bastım. Oraya ses yolladım bakalım. Şimdi amacım hep orada o havalandırmaya sokmak onu. Ama bak gene girdi o havalandırmaya, değil mi? Evet bu Freddy geçti oradan. Umarım o Freddy'dir. Bir dakika, nerede bu? Tamam. Springtrap gelecek. Orada. Allah'ım ne olur kazanayım ya. Saat 2 ve Springtrap hala kontrolümüz altında. Gene başladı gene. Gene başladık. Abi ben bu oyunu anlamıyorum artık ya. 30 yıldır. Tamam. Tamam hadi öldük, tamam. Girdi havalandırmadan mal. Gel sen de öldür. Bu bir kabus olmalı. O kadar çok denedim ki artık anlatamam. Hadi bakalım. İnşallah geçeceğiz. Videonun boyutu çok uzun olacak. Buradan sonra ölürsem gerçekten ağlarım. Buradan sonra ölürsem gerçekten ağlarım.
Yani anlamıyorum yani bu kadar şey olmuyor artık. Gene saat 5 oldu. Şimdi git. Sonunda şansım yerine geldi. 6. geceyi kim bilir kaç deneyişte geçeceğim. Gene şans gerekecek. Hadi. Ses yolla. Büyük ihtimal zaten havalandırmaya girdi ama olsun, ben gece işimi ciddiye alıyorum. Yani garantiye alıyorum. Şu an var ya o kadar <sighs> gerildim ki yani. Şu anda şurada belirse falan üzülür çıldırırım herhalde. Tamam. İşte budur. Yani sonunda. Şu an kayıttayım. Yani sonunda yani. Artık yani dayanmaya tahammülüm kalmadı ya. Artık böyle bütün zevkim kaçtı. Ne oldu? Kaçamıyor mu? Gülüyor galiba. Şimdi ölüyor galiba. Nasıl da kafiyeli oldu. Vallahi çıldırdığım sahneleri koysam o videoyu bilemedim ya, nasıl çıldırdığımı görün diye. Böyle elimi masaya o kadar sert vurdum ki böyle. Ve the end. İyi sonu yaptık arkadaşlar. Normal burada bad ending yazıyor. Kötü sonda. Yani the end var yani, bu oyunda iyi son yazmıyor hiç. The end yazıyor ya da bad ending yazıyor. Ama iyi son sayılır bu. Sonunda. Sonunda. Sonunda geçtim şunu. Yok, çok zor. Çok zor. Yani telefonda bile ben bu kadar zorlanmadım. Oh be. 6. geceyi nasıl geçeceğim acaba ya?
Evet, ışıklar yok. Normalde Bad Ending'de gözlerinden ışık yanıyordu diye biliyorum. Evet, yıldızı aldık. Şimdi ekstraya girelim. Springtrap. Yine Springtrap. Phantom Foxy. Phantom BB. Phantom Chica. Phantom Freddy. Phantom Puppet. Tamam. Video bu kadardı. Sonunda geçtim. İyi ki de geçtim yani ya. Of, çok. Yani bir sonraki bölümü bırakmak istemiyordum. Çünkü ben her bölümde bir gece geçiyorum. Her videomu izlediyseniz. Bunda da aynısını yapmak istiyorum. Ve yaptım. 5 geceyi de bitirdik. A Nightmare gecesine de gireceğiz. Ama bir sonraki bölümde. Sister Location'da da 6. gece kaldı. O tabi 5. gece de tekrar anladınız işte. Bilen biliyor. Şimdi ilk önce FNAF 3'ü mü atsam acaba diye düşünüyorum. Tabi çileyi ben çekeceğim. Size o çile çektiğim kısımları göstermeyeceğim. Çünkü gerçekten zor. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.